Bilim insanları dinlenmedi, Kahramanmaraş ve Hatay'da zemine uygun olmayan çok katlı binalar yapıldı, kontroller sağlanmadı. Kahramanmaraş depremi adeta bağıra bağıra gelmiş. Üç yıl önce röportaj veren Jeoloji Mühendisleri Odası Kahramanmaraş eski temsilcisi Mehmet Kuruçay, eliyle işaret ederek bu binalar yıkılacak, bunların içerisinden insanların ölülerini çıkartmayalım demişti.
Maraş depreme e, hazır olduğunu e, söylemek e, pek mümkün değil. Yani biz her şeyi yıllardan beri söylüyoruz. Bakın bu deprem e, bir anda düşünün. Kapıçam'da olsaydı altı nokta sekiz şiddetinde bir deprem ki Kapıçam'ın olduğu yer, daha doğrusu Gölbaşı Türk Türkoğlu arası, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesiyle Türkoğlu arasında bilim adamlarının, bizlerin de tespiti, yıllardan beri söylediğimiz, burada yaklaşık dört yüz yıldan beri kırılmayan bir sismik boşluk var. Bu fayın, Doğu Anadolu fayının bu segmenti de bir enerji birikmesi bayağı oldu. Yani burada bir iyi bir enerji birikti. Şimdi Elazığ'daki, Sivrice'deki depremin olduğu yerdeki bulunan yerde, orada depremin olduğu yerde bir sismik boşluktu. Orada da yaklaşık yüz elli yıldan beri deprem olmuyordu. Ufak tefek depremler oldu ama orada bir tehlikeli bir yerdi. Oradan sonraki Bingöl'e kadar, Karlova'ya kadar olan kısım da gene bir tehlike. Niye? Bir bilim adamları şunu söylerler hep. Bir yerde bir yakın zamanda bir deprem olmuşsa orada nispeten enerji boşalmıştır. Ama hiç kırılmayan yerde enerji boşalması olmadığı için orası her zaman tehlikelidir. Biz bunu Kahramanmaraş'ta yıllardan beri söylüyoruz. Diyoruz ki Kahramanmaraş depremsellik açısından Türkiye'nin en kritik yerlerinden bir tanesi. Dolayısıyla biz bu tehlikeyi görmek zorundayız. Bulunduğumuz yerdeki binaların tamamına yakını yaklaşık kırk elli yıllık binalar. Burası alüvyon. Kahramanmaraş'ın büyük bir kısmı eski Maraş dediğimiz, daha doğrusu Kurtuluş Savaşı'ndaki Maraş değil, oralar daha yüksek yerlerde. Ama bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra gelişen bu Bahçeliler dediğimiz bu kısımlardaki Maraş, eski Maraş sayılır. Buralar alüvyon. Buralarda yüksek katlı binalar yapmamalıyız. Yüksek katlı bina yapılan binalara müsaade etmemeliyiz. Şimdi depreme hazırlık nedir? Deprem olacağını biliyoruz. Biz tedbirimizi alırsak deprem bir doğa olayıdır. Deprem açık alanda olduğu zaman kimseye bir şey yapmaz. Hiç kimseye bir şey yapmaz. Ben çok yerde deprem fotoğrafı göstermişimdir. Bir ağacı ortasından yarıyor, tam ortasından. Ama ağacı parça parça edip yere çalmıyor. Dep- şeyde dep- binalar da öyledir. Binalar yıkılmasa insanlar ölmez. Biz yapmamız gereken şey sağlam zeminde, sağlam yerde, sağlam bina yapmak zorundayız. Bu iki iki daha dört. Kahramanmaraş'ın bir gerçeği deprem. Deprem burada olacak mutlaka. Bu da en az Elazığ'daki olan deprem kadar tehlikeli bir yerdeyiz. An meselesidir. on beş dakika sonra da olabilir. iki gün sonra da olabilir. on sene sonra da olabilir. Ama olacak. Biz olacağını bildiğimiz için burada tedbir almak zorundayız.
Felaketin ardından yeniden açıklama yapan Mehmet Kuruçay, keşke o röportajı aynı yerde binalar yıkılmadan verebilseydim dedi.
Paylaştığım bilgileri aktara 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 konuşmalarımı ezberledim. iki bin dört yılında Kahramanmaraş'ta deprem konferansı yaptım. Bütün bilim adamlarını topladım. Bütün bilim adamları ortak görüşlerini anlattılar. Ondan sonra her yıl depremlerin iki yıl dönümünde, on iki Kasım, on yedi Ağustos depremlerinin yıl dönümlerinde, yakın vilayetlerimizde olan Malatya'da, Bingöl'de, Adana'da, Hatay'da olan küçük depremlerde bile sorulduğunda Kahramanmaraş'ta yaklaşık beş yüz yıldan beri kırılmayan bir segment var, sismik boşluk var. Bu mutlaka kırılacak. Hep onu söylemişimdir. İki dakika sonra da olabilir, iki saat sonra da, iki gün sonra da, iki yıl sonra da, on yıl sonra da ama bizim insanlarımız o depremlerin, yıkılacak binaların altında kalacak. O insanlar yıkılan binaların altında cenazelerini, ölülerini çıkartmadan dirilerini çıkartalım. Bu değişikliği yapalım. Bunu defalarca her depremlerin yıl dönümlerinde anlattım. Maalesef, maalesef deprem ben yirmi yıl boyunca o kadar anlattım, anlattım. Duyan olduğumu bilmiyorum, Allah bana sormaz ama bunu yapmayanlara, ikazlara aldırış etmeyenlere Allah huzuruna vardıklarında sorar. Yani o masum çocukların hesabını Allah birilerine soracaktır. Bir binayı uygun olmayan yere yapmak, uygun olmayan yerdeki yapılan binaların yıkılmasıyla insanlar öldüyse ona müsaade eden, o binayı yapan, o binada her türlü yolsuzluğu yapan insanlar katildir. Başka bir şey değil. İnsanların ölümüne neden oluyorsunuz. Kurşun sıkmıyorsunuz ama kötü bina yapıyorsunuz. Çürük zeminde kötü bina yapıyorsunuz. İnsanların ölmesine neden oluyorsunuz. E yine katilsiniz. Bunun başka bir izah tarzı yok.